Evet arkadaşlar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bu vlogumuzda Bolu vlog demek isterdim ama Bolu vloguna değiliz. Şu an bir yer tanıtmayacağız. Kendi dükkanımızdayız. Paşalı Ocakbaşı'ndayız. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi MasterChef'te şampiyon olan Metin Yavuz'u bugün dükkanımızda ağırlayacağız. Ona bir sözüm vardı. Davulcu ve zurnacı ayarlayacağım demiştim. Ona davulcuları ve zurnacıları ayarladım. Şu an Metin'i bekliyoruz. Metin gelince ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte ona bir karşılama hazırlayacağız. Beklemede kalın. Ömer abi, Paşalı Ocakbaşı hakkında duygu ve görüşlerini bana anlatır mısın?
Canım.
Cidden ama canı gönülden anlat. Bana söylediğin gibi söyleyebilirsin.
Tamam. Adana yemeyen bir adamı Adana'ya alıştırdı diyebilirim.
Evet. Ama sen hep bonfile yiyorsun.
<laughs> Ama Adana'da yiyorum arada.
Bonfilemiz nasıl?
Spesiyel olarak yiyorum. Bonfile de 10 numara.
Aynen.
Muazzam.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi Allah. Sen nasılsın?
Eyvallah, sağ olsun. Hayırlı olsun bu arada.
Babam.
Metin hayırlı olsun.
Ah merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun kardeşim.
Nasıl keyfiniz? İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler. Siz nasılsınız? Çok tebrik ederim sizi.
İyi Allah'a çok şükür abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sağ olun. Gurur yaşattınız bize.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yenge hoş geldin. Ben bir söz verdim mi tutarım. Dayı vur bakalım davula, şampiyon geldi. He? Tutarım. Gel gel burada duralım gel. Bunlar karışık ızgaralarımız. YouTube kanalına vlog çekiyoruz. Kardeşinle ilgili bir şeyler söyler misin, abinle ilgili? Aynı okuldan mezun olarak.
Metin ne alaka? Ha Metin ne? Seninle alakalı mı abi?
Benim kanalım oğlum.
Ha, senin kanalın.
Abi Eray abi bizim okulda başkanımızdı. Burada da başkanımız oldu.
Adam, teşekkür ederim.
İnşallah ileride de Bolu Belediye Başkanı olarak görmek isterim.
İnşallah. Bravo. Alkışlıyoruz.
Mükemmel sofra, mükemmel yemek.
Teşekkür ederim.
Şampiyon da burada.
Şampiyon burada. Bolu tavuğu kardeş.
Vallahi.
Erpiliç.
<laughs> Hadi bakalım.
Usta kebap da kebap be.
Kebaptan yemedik oğlum da ayıptan yedik.
Şimdi bir şampiyonun masasına ancak gönüllerin şampiyonları oturabilir. Bu ayrı bir mesele.
Oo, teşekkür ederiz.
Ayrıca kebabın şampiyonu da burada.
Eyvallah.
<laughs> Buraya gelin, abone de olun. Eray abime de selamlarımı söyleyin. Öpüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bravo. Söz verdiğimiz gibi Metin'i kardeşim ayarladık seni davulla zurnayla.
Evet. Karşıladı sağ olasın.
Ben ufak ufak böyle vloglar çekiyorum. Hem eğlenceli hem de YouTube'da kalıcı oluyor. Ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Beni kırmadın. Vallahi kendim şampiyon olmuş kadar sevindim. Sen de Bolu'lara ve benim kanalıma bir şey söylemek istersen dinliyoruz.
Öncelikle Eray verdiği sözü tuttu. Dedi ki kupayı al, sana köçek çağıracağım dedi. Harbiden köçekle karşıladı beni. Çok güzel de yemek hazırladı. O yüzden tebrik ediyorum. Hayırlı olsun şimdiden. Ben denk gelememiştim açılışına.
Sağ olasın kardeşim. Ben tebrik ediyorum asıl.
Hayırlı olsun. Sağ ol.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.